Merhabalar. Bugünkü trigonometriden zor sorumuz şu. Sinüs sekizinci dereceden on beş artı kosinüs sekizinci dereceden on beş toplamının sonucunu bulmaya çalışalım. Bu soruyu çözerken aklımızda bazı kesinlikle bilinmesi gereken özelliklerin bulunması lazım. İlk özelliğimiz şu. Hatırlayalım. Sinüs on beş çarpı kosinüs on beş demek ne demekti? Her iki tarafı iki ile çarpıp bölersek sinüs otuz bölü iki yani bir bölü dört sonucunu buluruz. Bu bizim için önemli bir kuraldır. Asla unutmayalım. Sin on beş çarpı kosin on beş bir bölü dört demektir. Peki başka? Sinüs dördüncü dereceden on beş artı kosinüs dördüncü dereceden on beşin kaç olduğunu bulmaya çalışalım. Bunun için de tabii ki sin kare on beş artı kos kare on beşin parantez karesini alalım. Bakalım ne oluyor? Sinüs dördüncü dereceden on beş artı kosinüs dördüncü dereceden on beş artı birinci ile ikincinin iki katı yani iki tane sin kare on beş çarpı kos kare on beş oldu. Dikkat ederseniz sol taraf zaten bir. Şuradaki ifade bize sorulan ifade x diyelim artı iki çarpı sin on beş çarpı kos on beşin karesi oldu. Peki sin on beş çarpı kos on beş neydi? Tabii ki bir bölü dörttü. Hemen yazalım. bir eşittir x artı iki çarpı bir bölü dördün karesinden bir bölü on altı. Dolayısıyla bir eşittir x artı bir bölü sekiz. O halde x dediğimiz ifade yedi bölü sekiz. İşte bilinmesi gereken çok önemli bir özellik daha. Sinüs dördüncü dereceden on beş artı kosinüs dördüncü dereceden on beş demek yedi bölü sekiz demektir. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun. Şimdi artık bizden istenen ifadeyi bulmak için de biraz önce bulduğumuz sinüs dördüncü dereceden on beş artı kosinüs dördüncü dereceden on beş ifadesinin karesini alarak başlayalım. Sinüs sekizinci dereceden on beş artı kosinüs sekizinci dereceden on beş artı birinci ile ikincinin çarpımı iki katı yani sinüs dördüncü dereceden on beş çarpı kosinüs dördüncü dereceden on beş oldu. Sol tarafa dikkat eder misiniz? Sol taraf yedi bölü sekizin karesi eşittir. Burası zaten bizden istenen ifade. Buna a diyorum. Artı iki çarpı düzenliyorum. Sin on beş çarpı kos on beşin dördüncü kuvveti. Sin on beş çarpı kos on beşin artık bir bölü dört olduğunu biliyorum. Düzenliyorum, bakalım ne oldu?
kırk dokuz bölü altmış dört eşittir bizden istenen ifade A artı iki çarpı bir bölü dördün dördüncü kuvveti yani bir bölü iki yüz elli altı yaptı. O halde buranın bir bölü yüz yirmi sekiz olduğunu söyleyebiliriz. Artık bizden istenen ifade yavaş yavaş ortaya çıktı. kırk dokuz bölü altmış dört demek iki ile çarparsak doksan sekiz bölü yüz yirmi sekiz eksi bir bölü yüz yirmi sekiz. Dolayısıyla bizden istenen ifadenin sonucu doksan yedi bölü yüz yirmi sekiz olacaktır.